Bugün günlerden 30 Ağustos. 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyoruz. Organik Tarım Okulu Gezici Eğitim Karavanı bugün Bulancak İnovasyon Merkezi'nde. Bulancak İnovasyon Merkezi'nde Halk Eğitim Kanalı, Bulancak İlçe Halk Eğitim Merkezi, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü katkısıyla burada fındıkta organik yetiştiricilik ve fındık yetiştiriciliğinde verim artışları konusunda eğitimler yapıyor. Eylül ayından itibaren bu eğitimler başlıyor. Herkesi bu eğitimlere katılmak üzere Bulancak İnovasyon Merkezi'ne bekliyoruz. İyi günler.